Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz, destek amaçlı. Bugün yine güzel bir model çıkarttım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Yapmış olduğum modelim. Hemen tülbentimden başlamak istiyorum. Reyyan marka sıfır yetmiş üç yeşil koyu yazıyor üzerinde. İplik numarası da tülbentimle birebir uyumludur. Leylak marka koyu yeşil yazıyor arkadaşlar üzerinde. Şu şekilde ben sarı ip kullandım. İçinde numarası yok arkadaşlar. Güzel bir sarısı var rengimin. Hemen onu da kenara bıraktım. Makasımız lazım kesmek için. Çakmağımız da lazım. Bir de şu şekilde pipet kullandım. Meyve suyu pipetlerinden. Böyle arkadaşlar. Ben hemen sizlere modelimi hazırlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelim. Bu köprü oyasıydı. Ben bu şekilde bir değişiklik yaptım. Üzerine sarı çiçeklerle güzel oldu. Ben beğendim. İnşallah hoşunuza gidip sizler de denemek ve yapmak istersiniz. Şöyle altın tığlamasını iki zincir çekerek yapmıştım. Ben model amaçlı çıkarttığım için altının zincirini tamamlamadım. Bunu ben tamamlamayacağım arkadaşlar. Tekrar sökeceğim bu modeli. Sadece sizler için model amaçlı paylaşmak istedim. Evet. Dibinden tutturayım ki anlaşılır olsun. Evet arkadaşlar. Herhangi bir tığ battıya battıktan sonra iki zincir çekip onun yanındakine geçiş yaptım. Sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yuvanın içine tekrar giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yan yapmış olduğum tekrar yuvamın içine giriş yaptım. iki, iki çıktım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim.
iki, iki çıktım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı yuvamın içine girdim. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Son yapmış olduğum, her son yapmış olduğum yuvamın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Yine aynı şekilde iki zincir, pardon iki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane olmuş. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, dokuz tane bu şekilde yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane yuva atladım. beşinci yuvamın içine giriş yaptım. Kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Onun yanındaki yuvamın içine geçiş yaptım. Bu şekilde. Yine bir, iki, burada üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvam için tekrar girip iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki, iki yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. iki, iki, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. dört tane zincirimi çektim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. beş, bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane olmuş. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yapmış olduğum yuvamın içine girdim. Evet. bir, iki, üç, dört tane yuvamı atladım. beşinci yuvamın içine geçiş yaptım. Burayı kaydırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Uyumlu olsun istediğim için siz isterseniz normalde çıkabilirsiniz. İki tane zincirimi çektim. Yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çekip yine aynı şekilde köprü yapmaya devam edeceğiz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Hemen ikinci sırasına geçmek istiyorum. Benim yedekte bir tane daha yeşil ipim vardı.
Şey denedim arkadaşlar. Şöyle hani köprüyü yaparken örümceğini de yapayım diye ama olmadı. Güzel durmadı arkadaşlar. O yüzden örümcekli kısmını ayrıyeten yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane atladım. beşinci yuvamın içine girip tek seferde çıktım. Bir tane de zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Pipetimi taktım. Şimdi aynı zincirimin içine girdim. Sıkı sıkı bir, iki tane zincirimi çektim. Yine pipetimi taktım. Yine aynı yuvamın içine girdim. Sıkıca bir, iki pipetimi kapattım. Pipetime taktım. Burasını da tamamlamış oldum. Tekrar yine girdim. Buraya bir sık iğne yaptım. Bir, iki tane de zincirimi çektim. Sıkıca açılmaması için bunu burada kestim. Bu şekilde pipetimden çıkarttım. Orayı sonra yakarım arkadaşlar. Hemen sarı ipimi de alıyorum. Evet. Şimdi sarı ipimi de aldım. Şurayı kesmek istiyorum fazlalığını. Evet. Şimdi yapmış olduğum örümceklerimin içine girip kapattım burayı. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. üç tane yapmış oldum. Bir zincir çektim. Yandaki örümceğimin içine geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvamın içine girdim. Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört zincir aynı yuvamın içine. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvam içine geçiş yaptım. Kapattım. bir, iki tane de zincirimi çektim. Şöyle ilmeğimi uzattım arkadaşlar. Burayı da kestim bu şekilde. Ütüyü bastığınız zaman model toparlıyor arkadaşlar. Biraz daha kendini. Şuradaki araları da yapalım beraber.
Evet. bir, iki, üç, dört tane beşinci yuvam içine giriş yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu şekilde yaptım, kapattım. bir, iki tane de zincir çektim. İsterseniz böyle kesebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de şu şekilde örümcek yaparak daha kolaylık olsun. İsterseniz bir, iki, üç, dört tane yap. beşinci yuvamın içine giriyorum. Köprümün bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekerek buraya da aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yaptım. bir, iki tane de zincir çektim. Bu şekilde kestim. Şurayı da arasından kestim. Bu şekilde. Biraz daha küçülteyim şuraları. Evet. Şimdi arka tarafından gelecek şekilde yakalım. Ben bunları dediğim gibi arkadaşlar hep bu çekmiş olduğum videoların modellerini yapmıyorum. Sadece sizlere model amaçlı paylaşıp tekrar söküyorum. Bazı tabii yaptığım modellerimde oluyor elimde. Sipariş gelirse bazı modeller çok ağır oluyor. Mesela arkadaşlar insanın kafası bile götürmüyor. Sizler tabii ki böyle ağır modeller sevenler için de çıkartıyorum modeller. Model amaçlı sadece. Burada yaktım. Bu zevkli bir model. Yani zevkli örülen bir model. Çok bir ağırlığı yok modelin. İstediğiniz gibi böyle tepesine güller bırakabilirsiniz. Mesela aralarını açıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde aralarını keserek de örümcekle kes, yapıp kesip sonra devam da edebilirsiniz. Daha ayrı durmasını isterseniz ama bence bu şekilde de gayet güzel oldu. Evet, böyleydi arkadaşlar modelim. Dediğim gibi çok zorluğu olmayan, sadece biraz ip kesmeleri oyalar insanı. Başka bir şekilde oyulacak hiçbir yeri yok modelin. Evet, inşallah anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bu şekildeydi.
Kamera önündeyken tabii ki insan biraz daha kamera el, şey elim uzakta kaldığı için biraz daha zorlanıyorum örerken. O yüzden bazen daha sık örebiliyorum. Bazen daha seyrek örebiliyorum. Yani tam tutturamıyor olabiliyorum bazen. Ama güzel oldu. Ben beğendim. İnşallah sizlerin de beğenip yapmak isteyeceğiniz bir model olmuştur. Tabii ki ütülemedim burayı. Şurasını ütüledim. Evet, böyleydi arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.